Merhaba arkadaşlar. Bu sunumda ne öğreneceğiz? Yapay uydular. Yapay uydular ne demek? Dünyanın veya başka bir gezegenin yörüngesine yerleştirilen iletişim, haberleşme, hava durumu tahmini, televizyon yayını, G P S yani küresel konumlama sistemi gibi pek çok alanda hizmet veren insan eliyle yapılmış olan, e, cisimlere yapay uydu denir. Türkiye'nin haberleşme ve keşif veya gözlem alanında uyduları vardır. Bunlardan bazıları daha önceden gönderilmiş ve görevleri sona ermiştir. Bazıları hala görevine devam etmektedir. Hatta, hatta yenileri gönderilmiştir şu an. Mesela haberleşme alanında haberleşme alanında görev bitenler TürkSat bir B, bir C ve iki A'dır. Halen görevde olanlar TürkSat üç A, dört A ve dört B'dir. Keşif veya gözlem olarak da görevi bitenler Bilsat, görevde olanlar Göktürk iki, Göktürk bir ve Ras-, Rasat'tır. Ee, bir de şeye dikkat edelim. TürkSat uydularının tamamı haberleşme alanında. Diğerlerinin isminde TürkSat geçmiyor arkadaşlar. Buna göre öğrencilerin uydularımızı hangi özelliklerine göre sınıflandırdığını yazınız demiş. Şimdi Faruk'a bakarsak haberleşme için gönderilen, e, uydulardan bahsediyor. Betül'ün yazdığı şeyde keşif veya gözlemle ilgili uydular. Rıza şu an görevi bitenler. Revza da şu an görevde olan uydulardan bahsediyor. Hangilerine ait bir hata yapılmıştır? Ee, Bilsat'a görevde demiş. Bilsat görevde değil arkadaşlar. Burada bakın. Bilsat görevde demiş. Bilsat görevde değil. Diğerleri doğru. Uzaya gönderilme tarihleri verilmiş bazı uyduların doğru ya da yanlış etkinliğimiz. iki bin sekiz yılı öncesinde uzaya fırlatılan uydular görevini tamamlamıştır. iki bin sekiz yılından öncesinde bakın ne var? doksan altı, doksan altı, iki bin bir, iki bin üç var. Bunlar görevlerini tamamlayan uydulardır. Bu doğru arkadaşlar. iki bin on iki yılına kadar gönderilen uyduların yarıdan fazlası gözlem amaçlı. iki bin on iki yılına kadar yarıdan fazlası diyor. Gözlem amaçlara bakalım. Bilsat, Rasat ve iki tane. Gözlem amaçlı değil, haberleşme amaçlıdır. Çünkü hepsi TürkSat. Rasat ve Bilsat uydular yeryüzü gözlem amacıyla tasarlanmıştır. Doğru. iki bin on bir yılında fırlatılan TürkSat dört A ülkemize ait uzaya gönderilmiş son haberleşme uydusudur. iki bin on bir yılından sonra Ee, yani görsele bakarak bu ifade doğrudur. Ama şu an e, TürkSat beş A gönderildi. O zaman bunun işlem şeyi bitmiş oldu. Dünya etrafında yörüngede hareket halinde olan yapay uydudan elde edilen meteorolojik verilere ilişkin görüntü şekilde verilmiştir. Meteorolojik verilerle ilgili arkadaşlar dikkat edin. Şimdi yeryüzü gözlem uydusudur. Bu doğru. Ülkemize ait Rasat uydusu da benzer görüntü elde edilir. Rasat gözlem ve keşif uydusu olduğu için doğru. Bu uydu haberleşme ve iletişim amaçlı veriler toplayarak hayır, gözlem amaçlıdır. Ee, ülkemize ait TürkSat dört B uydusu ile aynı görevi yerine götürmek hayır. TürkSat dört B haberleşme uydusudur. Bunlar e, görseldeki görüntüdekiler e, şeydir. E, gözlem ve keşif amaçlıdır. Etkinlik beş. Yerli ve milli kaynaklarla Airbus, Airbus firması ile işbirliği sonucunda geliştirilmiş ilk yerli teknolojilerin de kullanıldığı TürkSat beş A uydusunun otuz Kasım iki bin yirmide fırlatılması bekleniyor. Şu an fırlatıldı biliyorsunuz. Doğru yanlış etkinlik. TürkSat beş A haberleşme iletişim amaçlıdır. Doğru. TürkSat'ların hepsi öyledir zaten. TürkSat iki A'nın yerine gönderilecek mi? Hayır. Askeri amaçlı hayır. Ne diyor? Askeri amaçlı keşif ve gözlem uydusu olarak hizmet verecektir. Hayır. Yukarıda yazdık zaten haberleşme iletişim amaçlı diye. Ee, burada şimdi hayır dedik de doğru dedi. Buraya yanlış yazmamız lazım. Yakın zamanda görevini tamamlayacak olan Rasat uydusunun görevini devam, devam ettirecektir. Bu yine yanlış. Yani bir uydu onun yerine gitmiyor. Bu yeni bir uydu. Zaten Rasat gözlem uydusu. Bu haberleşme uydusudur. Geçiyoruz. Etkinlik altıda Rasat'la verilen bilgilerden yararlanarak aşağıdaki çıkarımlardan hangisine ulaşılabilir? Evet, A şıkkı buradan ulaşılabiliyor mu? Şimdi bakın, Rasat Türkiye'de tasarlanan üretilen, buraya kadar tamam. Burada var bakın. Şurada. Ama e, uzaya fırlatılan diyor. Rasat buradan fırlatılmadı. Başka yerden fırlatıldı. Üretilen yapay uyduların ömürleri öngörülenden daha kısa veya daha uzun olabilir. Bununla ilgili bir bilgi e, yukarıda yok. <clears throat> Rasat iletişim, haberleşme, hava durumu tahmin, televizyon yayını gibi yerlerde hizmet verir. Bu da yanlış. Rasat gözlem uydusudur. Haberleşme uydusu değildir. Ee, evet, D'de de bizim istediğimiz cevap var zaten. Sunumumuz burada sona erdi. Yeni sunumda görüşmek üzere.